Şu an sabah saatleri 10.30. Ayın 26'sı oluyor herhalde. Dünkü boyadığımız kümesimizin son hali bu. Hani bu koy kümesi içine koy kuşu, güvercini deh de uçsun oynasın ya, öyle bir dünya yok. Hayvanların en sağlıklı bir şekilde, yani sağlıklı olabileceği en iyi şekilde uygun şartları hayvanlara sağlamak lazım. Ben buna inanıyorum bu arada. Hasan, yamalar da pek güzel olmuş la. <laughs> Yamalıklı seni. Sağ olsun kardeşim. Bir el attı da ben ona yardımcı oluyorum. Yoksa ben ne anlarım bu işten. Kümesin yalıtım işini dıştan da halledelim dedik. Bu sene tüyden kurtulamadık. Artık bir de sıva mıva, filesi sıvası, bu işi bitireceğiz inşallah. Hadi inşallah. Evet arkadaşlar, selamlar. Kümesimizin yalıtım işini daha önce yapmıştık. Bugün de boyaması nasip oldu. Allah izin verirse. İşte dış cephe boyası bu. Bir şu yüzü kaldı. Bir de bu yüzü tekrar yapılacak. Bakın bu yüz hemen hemen oldu. Bu yüz de bitti. Arka yüz de bitti. Kümesimizin yalıtım işi, dıştan yalıtım işi tamamen bitmiş olacak. Zaten içten yalıtımı var kümesi. Demir kümesi olduğu için özellikle yaz aylarında metalin aşırı derece ısınmasından dolayı iç yalıtım da yetersiz kaldığı oluyor. Kıştan ziyade yaz için. Önümüzdeki yaz inşallah kuşlar rahat edecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir deneme. Evet arkadaşlar. Boyama stilini de bu şekilde ayarladık. Yavaş yavaş yapıyoruz zaten. Bitti hemen hemen, bir şey kalmadı.
Bu da dış cephe boyası, filli boyanın. Bayağı kaliteli bir malzeme. Yağmur yağdığında dış cephenin ufalanıp tamamen aşınmaması için bu su geçirmez dış cephe boyasının yapılması ya da mineralin şart. Biz de boyadan yana karar kıldık. Boyamızı yapıyoruz arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar. Kümesimizin hemen hemen bitmiş hali bu. Kümesimiz eni 3 metre, derinliği 2 metre, boyu da 1.90 civarında. 3'e 2, 1.90 boyutlarında. Dış yalıtım, dış cephe yalıtımı, dış cephe boyası hepsi bitti arkadaşlar. Bir şu yan tarafa tekrardan bir ek yapacağım. Bir kez daha çekeceğim kalın olsun diye. Yoksa bu önleri falan bayağı kalın yaptım. Hani bu koy kümesi içine koy kuşu, güvercini deh de uçsun oynasın ya, öyle bir dünya yok. Hayvanların en sağlıklı bir şekilde, yani sağlıklı olabileceği en iyi şekilde uygun şartları hayvanlara sağlamak lazım. Ben buna inanıyorum bu arada. Hal böyleyken de elimizden gelen bir şey olduğu zaman da bunu yapmamız gerekiyor. Bu yalıtım işi de bir arkadaşım var, Hasan diye. Özellikle onun ilk yardımı. Akabinde de işte beraber yapmamızın neticesinde önce baş koyduk, düşündük, kararlaştırdık, baş koyduk. Sonra bu bir ya kimseye muhtaç olmadan bunu kendimiz hallettik, bitirdik arkadaşlar. İyi olacak. Ben gayet memnun kaldım yani. Yine görüşmek dileğiyle beyler. Esen kalın. Merhabalar arkadaşlar. Şu an sabah saatleri 10.30. Ayın 26'sı oluyor herhalde. Dünkü boyadığımız kümesimizin son hali bu. Dediğim gibi yalıtımı yapılmıştı. Boyanması gerekiyordu. Yağmurlar geliyor. Dış cephe boyası yağlı boya mı oluyor? Tam bilmiyorum. Bu suyu geçirmeyen bir boya. Koruma amaçlı boyadık. Çok da güzel oldu. Biraz renk. Yok, renk de güzel oldu. Gayet güzel oldu. Evet. Şahsen ben kendi adıma beğendim yani. Dün yarım günden fazla vaktim gitti buna. Ama çok iyi oldu. Evet. Yine görüşeceğiz arkadaşlar. İyi günler.